Baraküda için kullandığım favori sahtelerimden birisi Duo'nun Prism Ivory. Oldukça dengeli. Spin avı yaparken sabah ve akşam suyunda tam hava daha böyle karanlıkken veya hafiften alacakaranlık iken daha yavaş sarımlarla, daha sert vuruşlarla aksiyon verirseniz başarı oranını arttırırsınız. Ki bu saatler baraküda gibi balıkların en favori saatleridir. Avlanma saatleridir daha doğrusu. Avlarında en önemli şey aslında sabırdır. Ve doğru mera seçimidir. Görüyorum ya işte hangi saatte iş yapar, hangi saatte iş yapmaz. Şimdi sahte seçimiyle mesela başlayalım. Sahte seçimleri genelde suyun içerisinde balığın ne çok ne de az görünebilir olduğunu düşünün. Kafanızda hayal edin. Mesela şu an benim kullandığım sahte böyle gri, beyaz ve kırmızı kafa karışımı. Açık renklerden oluşan bir sahte. Tabii ben bunu normal şartlar altında değil, yani uygun şartlar altında söylüyorum. Sabah suyunda daha beyaz, gece olduğu zaman yine sarımtırak beyaz renkleri tercih etmemiz, balığın sahteyi görebilmesi açısından daha uygun bir seçim olur. Zaten birçok sahtenin içerisinde de artık farklı materyaller var. İşte ne bileyim yuvarlak bilye gibi sistem kuruyorlar. Zaten onların da bir balık için bir ses oluşturuyor. Onların da yine bir büyük bir artısı oluyor. Gündüz saatlerinde daha böyle koyu renkler diyeyim tercih edebilirsiniz. Atış yaparken kamışın yere paralel olduğundan ve sahtenin de belirli bir uzunlukta olduğundan emin olun. Mesela ben atış yaparken sahteyi biraz geriye doğru bırakıyorum tam atış esnasında ve o şekilde atış yapıyorum. Gösterecek olursak şu şekil. O gerginlikle de ve kazandığı ivmeyle de oldukça iyi bir mesafeye gidiyor. Ufak bir bilgi de spin teknikleri, daha doğrusu malzeme seçimi ile ilgili vereyim. Genel olarak spin setlerinde, Kıbrıs sularında medium heavy dediğimiz 15-50, 20-60 gibi atarı olan kamışları tercih edebilirsiniz. Uzunluk olarak ben açıkçası Shimano Natsuki modelini kullanıyorum. Çok böyle üst düzey bir kamış değil ama Başlangıç seviyesinde biraz üstünde. Yani bir katanadan falan daha iyi bir kamış. 2.46 benim kullandığım 246 santimlik bir model. Ergonomi olarak ben spin avı yaparken, aksiyon verirken böyle kayalık bölgelerde hem suya sıfır çektiğim için, çekebildiğim için hem de daha hafif olduğu için daha kendime uygun görüyorum ki hani bazı arkadaşlar işte boyunuz uzun olduğu zaman işte 2.70, kısayken 2.42 veya 2.46 gibi bilgiler veriyorlar. Bunlar da çok doğru değil. Tamamen kendinizi nasıl hissettiğinizle ilgili. Ve tabii ki 2.70 kamışların biraz daha ileri atışlarda avantajı bulunuyor ama çok mu fark ediyor? Bence kesinlikle değil. Zaten spin avı yaparken de avladığımız balık gereği 200 metre uzağa atmamız gerekmiyor. Maksimum 60-70 metrelik bir erim fazlasıyla yeterli. Meranın da belki içerisini görebiliyorsunuz. Oldukça kayalık güzel bir bölge. Aslında burada baraküda dışında farklı balıkları da av vermesi lazım. Ama biraz sezonun dışına çıktık. Hem birkaç video çekimimiz olsun, havalar bozukken tekneyle çıkamıyoruz. Hem de o denizin huzurunu alalım istedik. Umarım yakalayacağız bir şeyler. Yakalamazsak da dediğim gibi denizde olmak bile harika bir duygu. Sloganımız gereği de biz denizleri sadece balık tutmak için sevmedik.